Ayağında kundura, ayağında kundura.
Edilseydi
Yar gelir dura dura. <laughs> Genç ömrümü çürüttün.
bunu
<laughs>
bunu bunu Müslüm Gürses şimdi şu anda böyle okursa bu kadar acaba nasıl okur diye merak ederdim hep. Evet.
Hayda.
Evet.
Hayda.
İşte kendi kendine tuzak kuruyorsun.
Ya <laughs> ben kendi kendime ne tuzak kuracağım.
Kendi kendine.
Anlatmak istediğim şu, yani o zaman İbrahim nasılsın hemşerim, nedir, ne var ne yok, faaliyetler falan filan, işte dedi bir parça var. Bu parçaya dedi çok güveniyorum. Bizim yöremizin bir parçası. Bu dedi tutacak dedi. Bu dedi bana bir yön kazandıracak. Ün kazandıracak, güzellik kazandıracak. Gerçekten de görüşlerinde haklı çıktı. O parça patladı. Ve sen
Daha önce e, yani hiçbir şarkım markım yokken işte Sevda gibi kervanlar, özür diliyorum senden.
süperstardın, megastar oldun.
Hakikat mi ya?
E tabi.
İyi ya. Vallahi.
İftihar ediyoruz, ne güzel.
Allah razı olsun. Hele sen neyse kapatma, sen bu ayağında kundurayı bir söyle de. Yani küçük bu kadar, bu kadar, bu kadar.
Ayağında kondura, ayağında kondura, yar gelir dura dura, yar gelir dura dura, ölürüm ben ölürüm.
Yar ölür ölürüm.
Genç ömrümü çürüttüm, genç ömrümü çürüttüm, göksüme vura vura, göksüme vura vura.
E canım. Ölürüm ben, ölürüm vay. Ölürüm ben, ölürüm. Nereye gitsen gelirim. Ben bir garip
Çocuğum arar seni bulurum. Aman aman aman
ölürüm ben, ölürüm.
ölürüm çekiyor.
E canım, e canım.
Ah, nereye gitsen gelirim.
Nereye gitsen gelirim.
Ben bir garip çocuğum, arar seni bulurum.
Yedi beni.